Localhost fenomeninden herkese merhaba. Bu videomuzda jQuery ile sayfamıza yazdırdığımız bir listede filtreleme yapmayı göreceğiz. İlk olarak basit bir H T M L sayfası hazırladım. Bootstrap ve jQuery'yi dahil ettim. Şimdi ilk olarak form elemanı oluşturacağız bir adet. Arama yapmamızı sağlayacak bu. Bir de hint koyalım. Tekrar bakıyorum. Evet. Şimdi de e, tablonun verilerini ekleyeceğim sayfaya. Bootstrap'ın örnek verilerinden yararlanıyorum. Bir de örnek tablo oluşturduk. Şimdi jQuery kodlarımızı yazarak filtreleme işlemini yapacağız. Bunun için head kısmından önce script ekliyorum. Şimdi search elemanının bir tuşa basıldığında işlem yapacağız. Bir deneyelim, çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi bir şeyler yazdığımda çalıştı. İlk olarak arama yapacağımız kelimeleri almamız gerekiyor. Bunun için var data diyorum. This nokta value bu şekilde. Bir de tablodaki verileri almam gerekiyor.
Tablonun class'ıyla satırları buluyorum. Bu şekilde. Şimdi eğer hiçbir şey yapılmıyorsa, yani hiç arama yapılmıyorsa, e, tüm tabloyu göstereceğiz. Bu kısmı da geçtik. Diğer durumlarda da öncelikle bütün tabloyu e, gizlememiz gerekiyor. Daha sonra da bulduklarımızı göstereceğiz. Bunun için de filter fonksiyonunu kullanıyorum. Bulduklarımızı da bu şekilde show diyerek göstereceğiz. Fonksiyon içinde de şimdi bir for döngüsü oluşturarak yazılan her bir karakter e, ifade için tablo içinde arama yapacağız. For döngümüzü oluşturduk. Bir de herhangi bir şey bulunmaması durumunda return false diyoruz. If t is contains data, bu şekilde return true diyoruz. Şimdi bir deneyelim. Sayfayı yeniledim. Mark yazdım. Gördüğünüz gibi buldu. Siliyorum. Hepsi geliyor. Twitter var. Twitter'ı buldu. Fat var. İkinci satırda. Larry var. Üçüncü satırda. Bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.